Geçenlerde Tepecik Ören tarafında 7-8 muhtarımızla bir araya gelmiştik. Çok faydalı bir toplantı olmuştu.
Burada Çamlıca'da 23 tane Temelimiz var.
23 daire.
21 daire, 2 ahır.
Evet.
Biz bunu defalarca dile getirdik orada toplumda, toplantılarda. Direkt üstü ve üstü beton olmuş olsaydı.
Tabii 2019 yılı içerisinde bu bölgemizde 8 köyümüzü de kapsayan çok büyük bir yangın felaketi yaşamıştık. İşte felaketin yaralarını mümkün olduğunca hızlı bir şekilde sarmak adına muhtarlarımızla, köylülerimizle birlikte daha önce de biliyorsunuz orman işletmemizde yanan ağaçların yerine ağaç ekimini yapmıştık. Bugün de TOKİ'nin bu bölgede 21 tane yanan evi ve 2 tane ahırla ilgili yapmış olduğu ihale sonucunda müteahhit firma temel atmaya başladı. İnşallah 6 ay içerisinde mağdur olan vatandaşlarımıza evlerini teslim edeceğini, hatta firma sahibi kardeşimiz sağ olsun daha da erken teslim edeceğini ifade etti. Onun dışında da yine muhtarlarımızı dinleyerek eksik kalan, işte atlanılan konular varsa vatandaşlarımızı mağdur etmemek adına hükümetimizin üzerine düşen konularla ilgili istişareler yaptık. İnşallah ufak tefek bir iki eksik noktalar var. Onları da tamamlayıp burada bir tane de olsa mağdur vatandaş bırakmayacağız.